Masal, Masal. Kızım yatıyor musun daha? Kalksana. Bade bebek, Ela bebek falan çok acıkmıştır. Onların yemeğini vermemiz lazım. Yatıyorsun sen hala. Hadi kalk kalk. Uyuşukluk etmesene.
Anne çok yoruldum ama.
Ama kızım kalk, onlar acıktılar. Ne yapacaklar onu?
Sihirle getir yemekleri. Ben gidip onları getirmek, yemekleri getirmek istemiyorum. Çok yoruldum.
Kızım şuradan şuraya diyorsun.
Sabahtan beri bebeklere baktım.
Aa, çok yoruldum diyor arkadaşlar.
Bak kalkamıyorum, direkt düşüyor.
Aa, çok yorulmuş Masal, bir de sihirle getirin diyor. Tamam o zaman ben getireyim, sen de yemeklerini getirirsin o zaman. Ya bir de sihirle getir diyor arkadaşlar. Bu da iyice alıştı bu sihir meselesine ya. Hadi bakalım. Bebek gelsin. Hı, getirdim bebeği. Geldi bebek. Kalk kalk kızım, acıkmış çocuk. Ya Masal kalksana, ben çok acıktım.
Ay.
Niye gelip bana bakmıyorsun ya?
Oh.
Ben orada kaldım saatlerdir.
Siz beni çok yordunuz ama.
Ama ben saatlerdir orada kaldım. Çok acıktım. Hadi Masal git de yiyeceklerini getir bence onların. Ah, Melekgül de geldi. Hoş geldin Melekgül. Hoş geldin. Hoş geldin Ada. Hoş geldin Melekgül. Hadi Masal baksana, Ada da alışmış. Hoş geldin.
Gel hadi.
Sen uyuyup uyandın mı Ada?
Evet.
Melekgül'ün bebekleri de hep uyuyup uyanıyor arkadaşlar. Hadi kızım, Ada da uyuyup uyanmış, acıkmış.
Anne ama ben sana yoruldum demedim mi?
Evet.
Zaten çantası hazırladım. Sadece gidip şu çantayı alacaksın.
Kızım ben niye çantayı alayım ya? Sen baksana senin bebeklerin. Benim bir sürü işim var. Bir de çantayı mı alacağım?
O zaman sihirle git.
Aa bakın gene sihir dedi ya. Tamam getireyim, sihirle getireyim ya. Çanta gelsin. Ah çantayı da getirdim işte Masal.
Mama
Sen de iyice hazırcılığa alışıyorsun kızım. Bu böyle olur mu? Bak bakalım içine.
Mama
Tamam tamam hadi sen de acıktın mı Ada? Ada sen de acıktın mı?
Evet.
Tamam sen de o zaman Bade'nin yanına otur. Sana da yemek versin.
Adacığım sen kurabiye ye. Yok şeyi.
Ah, ah, mamasını yiyor arkadaşlar.
Havucu. Ay düştü ya.
Ay düştü ya, mamam nerede benim? Mamamı versene. Ay arkadaşlar ne kadar acıkmış, bakar mısınız? Nasıl da... Ah, Ada da kurabiye yiyormuş. Ay, sen de mi çok acıkmıştın Ada?
Evet.
Arkadaşlar Ada da çok acıkmış, bakar mısınız? Bir havucu yiyor, bir kurabiye yiyor.
Burada bir de bir tane kutu var.
Ah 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 Masalcığım bak görüyor musun? Acıkmıştım ben ya, bakar mısın? Ben çok aç kaldım. Evet biliyorum çok aç kalmışsın ama Masal da çok yorulmuş.
Uyutacağım.
Sen de mi çok aç kalmıştın?
Evet.
Evet ama ne yapalım, Masal da Melekgül de çok yorgunmuş. O yüzden birazcık dinlenmeye ihtiyaçları varmış. O yüzden oldu. Ben mamamı bitirdim. Boş boş daha ne veriyorsun bana Masal?
Aa, tamam, başka ne istersin?
Mama ipi.
Aa, cebinde bir de kurabiye saklamış ya, bakar mısınız? Cebinden kurabiye çıkarttı. Seni gidi seni, sen çok yaramazsın sen. Şimdi ben yemek istemiyorum artık, doydum Masal, teşekkür ederim sana. Oyuncaklarla oynamak istiyorum. Masal oyuncakları da var mı çantada? Sen çantayı hazırlamışsın ya. Bakalım çantasından neler çıkacak. Bade bebeğin çantasından. Oo, bir oyuncak çıktı. Arkadaşlar bakın, çıngırak çıktı. Masal her şeyini koymuş bunların.
Ördek çıktı.
Bir de çıngırak çıktı. Bak bak.
Mısır çıktı.
Ay, mısırı da var.
Çilek çıktı.
Başka neler var? Oo, yiyecekleri de hazırlamış.
Bu mama ve patik.
Maması da daha önce oradaydı. Oh. Ay, patiklerini de düşünmüş hemen soğuk olursa diye.
Bir tane.
Üşümesin diye patiklerini de koymuş. Bakın arkadaşlar, her şeyi koymuş.
İçi boş.
Bade sana, evet, içi boşaldı arkadaşlar. Masal daha ne koyacaksın kızım? Her şeyi koymuşsun zaten. Arkadaşlar bakar mısınız? Her şeyi koymuş zaten Bade bebek için. Ya yemeyeceğim dedim Masal, karnım çok doydu. Ya Masal yemeyeceğim diyor kız, zorlamasana. Şişko şişko yapacaksın. Ya Masal istemiyorum. İstemiyor anneciğim, karnı doymuş, oynamak istiyor. Al bakalım bak. Masal senin için her şeyi çantaya hazırlamış bile. <laughs> Siz oynaya durun, tamam mı? Ben şimdi geliyorum. Arkadaşlar sizce de Masal birazcık üşengeç değil miydi? Bence şimdi ben Masal'a şimdi bir sihir yapacağım da oradan nasıl kaldıracağım, aklı başına gelsin. Sihirle onu buraya getireceğim. Yoksa onun hiç kalkacağı yok. Hiç kalkmayacak. Gelsin de görsün bakalım. Masal top havuzuna gelsin. Masal.
Ya niye beni buraya getirdin ya?
Senin o koltuktan kalkacağın hiç yoktu. Ben de seni sihirle getirdim. Her şeyi... Ya ne atıyorsun ya?
Hep de sihirle beni bir yerlere getiriyorsun. Yorulduğum zaman şaka yapmak istiyorsun.
Ama sen çok üşengeç olmuştun baksana. Ben de seni kaldırdım, hiç kalkacağın yok. Yoktu oradan. Ya ben de getirdim işte seni. Sen gelmezsen ben de seni böyle getiririm. Heh, evet bak, hadi şimdi eğlenceli eğlenceli oyna bakalım burada. Öyle olmaz, hep yatılmaz ya, biraz hareket lazım. Bak yine yatıyor bak. Sen şimdi görürsün.
Hı?
Masal atın üstüne gitsin. Bak yine yattı ya. Sen şimdi görürsün şimdi. Masal atın üstüne binsin.
Anne, niye beni buraya getirdin?
Ya ben sana hep yatma diyorum. Şimdi at sür bakayım, biraz eğlen ya. Binsene şu ata. Birazcık oyna. Sen de hep böyle yapıyorsun. Baksanıza Melek Gül de yok herhalde, Melek Gül de yattı. Şimdi görür Melek Gül. Melek Gül de getirmiyor. Kız hala yatıyor. Kız kalksana ya. Ne yaparsam yapayım bir türlü kabul etmiyor.
Ya.
Melek Gül de buraya gelsin.
Ya Tabii bu yaya dedi ya. Gürültü çıkartma ya.
E sen de gelmiyorsun. Ortada yoksun. Hala yatıyorlar ya. Kalksanıza kızım. Biraz oyun oynayın diye getirdim sizi ben ya buraya. Aa, böyle olur mu? Hala da duruyorlar. Siz şimdi görürsünüz.
Şuradan ninni de açayım.
Bak gene yatmaya gitti ya. Melek Gül ya. Bu da yatıyor hep ya. Ay, bebeğini de aldı. Şimdi görürsünüz siz ya. Size ne yapacağım ben. Bak Melek Gül de bak ya, Melek Gül de adayı koydu oraya. Adaya bile bakmıyor kızım. Baksana adayı koydun salıncakta sallasana. Aa, masal da bebeği gitti koydu oraya ya. Siz şimdi görürsünüz. Şimdi ben sizin aklınızı başınıza getireceğim bak. Onlar oyun alanlarına gitsin. İşte geldiler. Ya uyur musunuz siz işte öyle? Gördünüz mü?
Aa!
Düşürdüm sizi. Ya gördün mü? Yeter artık, uyumayacaksınız değil mi?
Yok yok ya tamam, sen de hep sihir yapıyorsun ya, küstüm artık seninle oynayacağım.
Tamam hadi birlikte oyun oynayalım ya.
Evet siyaset madem sana oynayacağım.
Tamam hadi oyun oynayalım artık. Uyumak yok. Uyuşmayın, birazcık hareket ya. Arkadaşlar biz oyun oynamaya gidiyoruz. Siz de kanalımıza abone olup. Ay masal o dilde ne kızım ya. Ama hiç yapma bana öyle. Melek Gül sen de ablanla yapar. Bak gene sihir yaparım ha.
Tamam.
Tamam yapmayacağım sihir. Hadi bakalım arkadaşlar, siz de kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.